Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle sonbahar aylarının nasıl geçebileceğini ve havaların ne zaman soğuyacağını tartışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Bildiğiniz gibi Ağustos ayının ardından sonbahar başlangıcı yaşanıyor. Elbette sonbaharın gelişi bölgelere ve hatta şehirlere göre bile değişkenlik gösteriyor. Genel olarak ülkemizde Eylül ayı ve sonrasında sonbahar koşulları etkili olmaya başlıyor. Peki bu sene genel olarak ne zaman sonbaharın başlayacağını söyleyebiliriz? Bu soruya bakalım. İstanbul'da Eylül ayında sıcaklıklar yavaş yavaş yirmi beş derece ve altına doğru seyrediyor. Havalar bu ay sonundan itibaren yavaş yavaş soğumaya başlayabilir. Ekim ayında ise yirmi derece altına doğru soğuyabilir. Kasım ayına geldiğimizde ise sıcaklıklar on beş derece altına kadar inebilir. Henüz anormal soğuma gibi bir durum görünmüyor. Sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz üzerinde olabilir. Ankara'da Eylül ayında sıcaklıklar otuz derece altına doğru seyredebilir. Ardından Ekim ayında sıcaklıklar yirmi derece altına kadar soğuyabilir. Kasım ayının ilerleyen zamanlarına doğru ise sıcaklıklar yavaş yavaş on derece civarlarına ve altına doğru seyredebilir. Sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz üzerinde olabilir. İzmir'de Eylül ayında sıcaklıklar otuz derece altına doğru inebilir. Ekim ayında sıcaklık yirmi beş derece altına doğru seyrediyor. Kasım ayında ise sıcaklıklar yirmi derece ve altına inebilir. Sıcaklıklar yer yer mevsim normalleri üzerine çıkabilir. Antalya'da Eylül ayında ay sonuna doğru sıcaklıklar otuz derece ve altına kadar inebilir. Ekim ayında ise sıcaklıklar yirmi beş derece ve altına doğru seyrediyor. Kasım ayının ilerleyen zamanlarına doğru ise sıcaklıklar yirmi derece ve altına kadar inebilir. Sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz üzerine çıkabilir. Erzurum'da sıcaklıklar Eylül ayı sonlarına doğru yirmi derece altına kadar inebilir. Ekim ayı sonlarına doğru ise on derece civarına doğru seyrediyor. Kasım ayında on derece altına inerek geceleri sıfırın altına düşebilir. Henüz kar tarihi belli olmasa da Ekim sonlarında yer yer sulu kar yağışları görülebilir. Sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz üzerine çıkabilir. Trabzon'da Eylül ayında sıcaklıklar yirmi beş derece altına doğru seyredebilir. Ekim ayında ise sıcaklıklar yirmi derece altına inebilir. Kasım ayında sıcaklıklar on beş derece civarlarına doğru seyrediyor. Sıcaklıklar yer yer mevsim normallerinin biraz üzerine çıkabilir. Şanlıurfa'da Eylül ayında sıcaklıklar otuz derece civarlarına doğru seyrediyor. Ekim'de ise sıcaklıklar yirmi beş derece ve altına inebilir. Kasım ayında sıcaklıklar yirmi derece ve altına doğru seyredebilir. Sıcaklıklar yer yer mevsim normallerinin biraz üzerine çıkabilir.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kar yağışlarının ne zaman gerçekleşeceği ise henüz net değil. Bunun için biraz daha beklememiz gerekebilir. Kanalımızda hava durumu ve başka konularla ilgili pek çok video paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açarak, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna da tıklayarak kanalımızdan yeni gelecek videolar hakkında anında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca blog sayfamızı ve Instagram sayfamızı da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.